Başladım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Yusuf, iki Yusuf'la birlikte bir de ben varım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dedektif oynuyoruz.
Öyle. Dedektif, dedektif, dedektif.
Dedektifimiz burada.
Evet. Hem de ben yerime geçeyim şöyle. Şimdi
Şimdi sen de gel.
bakalım.
Şimdi arkadaşlar ilk önce ben size oyunu anlatayım. Şurada bir sürü kartlarımız var. Gördüğünüz gibi. Birli, ikili, üçlü kartlarımız var arkadaşlar. Burada da zilimiz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu kart, bunu nereden buluruz? Mesela zile bastık burada ya arkadaşlar. Elimizle göstereceğiz.
Burada da var.
Buraya basıyoruz.
Arkadaş.
Bunu gösterirsek burası mavi.
Aynen.
Şaşırtma olabiliyor arkadaşlar. Oyunu anladıysanız başlayalım.
Tamam. Zili yerine koy.
Tamam.
Şimdi ikili çek.
Şimdi çekiyorum. 3, 2, 1.
İkisini bul, ikisini bul.
Kartı şuraya şöyle koyuyorum.
Ben birisini bulamadım.
Şunu nereye koyalım? Şöyle koyalım.
Ay, nerede bu acaba ya? Bir tanesini buldum ben. Bir tane kaldı. Bir tane, bir tane, bir tane kaldı.
Kartımız burada arkadaşlar.
Burada buldum.
İkili. Göster.
Burada ve burada.
Dur bir dakika. Dur.
Aynen o. Görüyor musun bak?
Tamam.
Tamam, doğru.
Arkadaşlar kartımız buydu. 2 puanlık.
La.
2 puanlık yine geliyor arkadaşlar.
<laughs> Yusuf şaşırdı.
İlk önce size şöyle göstereyim. Tamam. Şimdi bula.
Hadi bulalım. Birisini buldum.
Lan göstermeyeceğim, herkes gördü.
<laughs> Ben de buldum.
Burada çek elini.
Ben de gördüm.
Burada.
Aa, kim çaldı?
Arkadaşlar bu kart benim.
Zil. Yok, gitmeyelim tamam.
Şimdi
Arkadaşlar boş verin onu.
bunu alıyoruz. İlk önce göstereyim size.
Bir tanesini buldum.
Şimdi
Ben buldum. Ben köpeği buldum. Ben de buldum. Burada ve burada.
göstermeyeceğim. Al bakayım Yusuf. Senin nedense hiç olmadı.
Al. Şimdi bir tane geliyor, hızlı bulalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Hadi hadi.
Dur.
Ben dur Yusuf.
Yusuf bir koymadık ki. Tamam ya. Daha koymadım. Bak daha başlamayın aramaya. Tamam.
Tamam tamam.
Arkadaşlar gördüğünüz.
Bu kim?
Şimdi. Tamam.
Buldum. Yok o değilmiş ya.
Nerede ya? Buldum birini ben.
Ben de buldum.
Burada o da orada.
Aynen.
Bu kart 2 puanlıktı, benim oldu.
Tamam.
Senin niye hiç yok?
Gördüm bile ben.
Arkadaşlar kartınız burada.
Baba. Şaka.
Ah topu.
Ahtapot, ahtapot.
Dur şunu şöyle koyalım. Ah topu.
Ahtapotu. Köpek, köpek, köpek.
Ahtapotu buldum.
Tamam, ikisini de bul.
Bir tane daha lazım.
Ya.
Ben bastım. Biri burada arkadaşlar, burada. Biri de burada.
Aynen bak.
Bu da 2 puanlıktı arkadaşlar. Benim oldu.
Benim de, benim kaç tane var?
Şimdi kartımız bu.
Benim çok var.
Kartımız dünya.
Ay. Dünyayı bulayım. Dünya, dünya, bop bop dünya. Hadi bop bop dünya. Bop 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 bop. Ya.
Dünya burada. Bu da burada.
Burada da var.
Hı?
Neredeydi ya, neredeydi? Ha bak burada.
Nasıl değil?
O başka.
Az önce. Az bak burada.
Ama onun burnu var. Bunun yok.
Seni hep kandırıyorlar.
Kafa karıştırıcı şeyler var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Aha. Birisini buldum.
Ben de birisini buldum.
ben sen buldum. Burada, burada.
Şapşal.
Arkadaşlar.
Ama sen hiç izin vermiyorsun. Ben ne yapalım?
Aha bu sefer 3 puan. Bakmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi koyuyorum.
Kat kat. Bu ne pis?
Birini buldum.
Ne?
Ben de birini buldum. <laughs> İkincisini de buldum. Hayır hayır. Hadi hadi hadi.
Ben bir tane buldum. Öyle yok.
Ya bir göster.
Alın görün görün görün. Neyse ki ben bulayım ya. Bir tane bir alayım. 3 puanlığı ben alayım.
Bir tane buldum.
Bitti. Buldum buldum bir tanesini. Şimdi diğerini de bulayım hadi. Hadi hadi.
Benim bir tane kaldı.
Benimki de bitti. Buldum. İkisini bul bak.
Tamam bassanız zile bas. Tamam göster.
Bak birisi burada, tamam mı?
Hayır o yanlış. Onun arkası uzun.
Ne tamam.
Hayır bununki kısa.
Ha doğru. O zaman ben
Bak bakayım bir. Ben şunu bulamadım. Gel la. Gel la.
buldum.
Nerede?
Buldum. Bak birisi burada, tamam mı?
Onu ben bulmuştum.
Tamam.
Tamam. Diğeri neredeydi ya?
Aha, unuttun.
Ha bir diğeri de burada.
Hayır yanlış.
Ama nasıl?
Bak onun ucu yok, bunun ucu var. <laughs> Biri burada. Bir...
Birini zaten onu görmüştüm.
Bak bu da burada. <laughs> Senin gösterdiğin bu da burada. Sağ ol gösterdiğin için bunu.
Tamam. 3 puanı sen kazandın.
3 puanı bana verdin.
Al yine 3 puan arkadaşlar.
O diğeri de 3 puan.
Sen niye öyle bakıyorsun böyle? Hı? Birini buldum.
Biri ben de buldum birini.
İkinciyi de buldum.
Ben de ikinciyi buldum.
Ben de buldum, ben de buldum, ben de buldum.
Öbürü nerede ya?
Ben de buldum bir tane daha.
Herkes bulutu mu bulamadı?
Buldum ben ya.
Ben bulutu buldum.
Ben bulamadım.
Bulut çok kolay abi. Yerinde.
Ha, buldum.
Ben de buldum.
Çek bakayım. Burada. Bulut burada. Ondan sonra dede burada.
Bir de burada bir de.
Dede Korkut. <laughs> Bakmayın ya, hemen bakıyorsunuz bana.
Bir daha aç.
Bakmayın. Ya. Sanki buldum.
Ben de buldum birincisi. Yok birincisini. Ya birincisi çok zor.
Birincisini buldum. Bir tanesini buldum. Bir tanesini buldum.
Hadi ya.
Hadi, hadi, hadi. Hadi.
Birini buldum.
Birini ben bulmadım da. Neyse ben diğerini bakayım. Kediye bakayım. Kedi kedi kedi.
Ben kediyi ben buldum burada.
Ya.
Aha! Çok teşekkür ederim canım.
Benim de bir tane kaldı. Yusuf basma. Biri burada. Ondan sonra mikrofon var.
Tamam.
Kedi burada.
Mikrofon nerede?
Ha?
Mikrofon.
Mikrofon nerede?
Mikrofon burada.
Aa, ben de bulmuştum.
Sağ. Anahtar.
Yusuf ben senin için gösterdim.
Hadi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
2'de 2. Ha motor, motor, motor. Hadi gel.
Birincisini buldum. Çok kolay.
Ben de buldum.
Ben birincisi.
Ben birincisini buldum. Birincisini de buldum.
Yusuf elini çek de görelim.
İkincisini de ben buldum.
İkinciyi ben de buldum.
Motoru bulamadım.
Buldum.
Göster.
Bak birisi burada, birisi burada. Sonra diğeri neredeydi?
Kör şurada.
Bak. Burada.
Ha, al, sen oldu.
Son anda bir tane bir şeydi.
Bu ikili arkadaşlar.
İki.
Hızlı. Dur bir dakika göster. Birini buldum.
Lan birini herkes buldu.
Abi göster.
Biri burada, biri burada.
Hı. Lan o değil ki bu.
Ha?
Ha doğru ya burası.
İşte.
<laughs> Ben bunu sandım.
Aa birliği ben buldum.
Yusuf bakma ama oradan bakma yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Tavuk tavuk.
Buldum. Ya ben de buldum ya.
Basacağım bunu.
Dur bir dakika, o mu değil?
Rengi aynı değil.
Değil, değil, değil.
Değil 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 değil. Değil. Değil ki.
Buldum. Bak burada A alın.
2 puan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Sen göstersene, sen yakınsın kameraya.
Birisini.
Göster hem ara.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Tamam gel.
Birisini buldum ben.
Ben birisini zor bulamadım.
Şimdi bu yan mı olmalı?
Ha.
Tamam buldum o zaman. Değil. Bu ne bu ne?
Buldum.
Neydi bu neydi ya?
Onu ben de bulamadım.
Ne?
Onu ben ezberlemiştim kafamda.
Buldum.
Ya nerede?
Bak birisi burada, birisi de burada.
Dur bir bakalım. Tamam.
Tamam.
Şimdi bir dakika.
Birazcık aldım. Aa bunlar Mehmet Akif'in mi? Evet.
Ha benim.
Mehmet Akif ne almış?
Çalmayın.
Ve Yusuf seninki kaç tane?
1, 2, hadi dur.
3.
Hadi
1, 2, 3.
Bak benimki de 3.
şimdi puanlarımızı topluyoruz.
<laughs> Ama hayır daha var ya.
Tamam.
Ama seninki daha çok.
Dur.
Eminim.
Kaç tane alayım? Kaç tane tur daha olsun?
Çok olsun. Hepsi olsun hepsi.
Hayır, hepsi çok fazla.
Oha. Tamam 10 tane.
Tamam. 1, 2, 3, 4. Şimdi şunu şöyle alıyoruz. 10 tane tur kaldı arkadaşlar. Şimdi size gösteriyorum.
Lan ters gösteriyor.
Tamam.
Arkadaşlar görün.
Kedi.
Göster bize. Hayır Yusuf. Biliyorum ben.
Ben bunu çekelim.
Kedi nerede ya? Ha senin oradaymış. Çek elini dedi çocuk hemen buldu ya. Göster. Bakma ama sen.
Ay.
Sen de bakma Yusuf oradan. Tamam. Getir.
Buldum.
Buldum. Hepsini ne ara buldun? Göster.
Abi onu bulmuştuk biz.
Ha.
Tamam boş ver.
Lan seninki
Ya benimki nerede lan?
Aa bulduk ya. Bulduk sonuçta bulduk.
Ha bura benim ya.
<laughs> Kendikini aldım.
Daha demin hangi tur, hangi o mu? Ha, onu tamam. Sen neyi aldın? Ha, tamam. Şimdi göster şunu bakayım.
Ay görüyor musunuz?
Yusuf oraya bakma yok.
Ben gördüm.
Tamam çıkar. Ya gör.
Abi ben görmüştüm, aklımdaydı.
Bakma.
Neredeydi o?
Aklımdaydı o nerede?
Ben birisini buldum.
Ben de ikinciyi de burada.
Ben bulamam sonra.
Çöp adam nerede?
Bulamadım.
Çöp adamı görme.
Burada. Burada. Çöp şuradaydı.
Hemen oldu ya.
Yusuf sen burada göstermiyordun, çekelim dedim Yusuf.
Dırırı. 3 puan benim.
Şimdi şura benim değil mi? Var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ben artık arkadaşlar dağıtayım. Bak ben dağıtayım.
10 tane var burada. Az göster. Yusuf oradan bakma yok.
Gördüm ama.
Birisini ben buldum.
Arabayı buldum.
Birisini ben buldum.
Arabayı buldum.
Birini buldum.
Arabayı buldum.
Ben niye çekiyorum bunu? Çektim.
Birisi bu. Ana.
Birisi burada.
Bak birisi burada, birisi de burada.
Hayır yanlış.
Ne?
Yanlış.
O ne?
Burada, burada. Bak o.
Ya ben de söyleyecektim ya.
Bak Yusuf o yuvarlak.
Ya.
Senin gösterdiğin böyle.
Ya.
Uyuyor seninki.
Ya kandırıyorlar beni ya.
Al göster. Ya bak, bakma Yusuf oradan.
Keçi.
Tamam. Hadi bakıyorum.
Keçi.
Birisini buldum. Çok kolaydı birisi.
Buldum ben birisini.
Ben hiçbir tane bulamadım.
Keçi keçi neredesin oğlum keçi?
Keçi.
Buldum.
Hepsini buldun mu?
He buldum.
Tamam göster.
Birisi burada, görüyor musun?
Tamam.
Biri de burada.
Öbürü?
Burada mı var?
Ha.
Tamam onu da buldum. <laughs>
<laughs> Ya çocuğa bak. Al göster. Ya kendi bakıyor bakmıyorsun. Tamam göster.
Aa, şu.
Yusuf.
Böyle böyle böyle.
Aa, kuş. Kuş aklımdaydı. Kuş önümdeydi, nerede?
Yok.
Nerede?
Kuş yok ki.
Kuş aklımda vardı biliyorum, gördüm işte.
Ben de görmüştüm he.
Eminim gördüm.
Buldum ben kuşu.
Oha.
Lan nerede söyle bak.
Ben de bakacağım.
Küserim bak küserim.
Siz arayana kadar o. Buldum. 2. Dur çek. Hadi.
Kuş dedik değil mi ya?
Kuş. Kuş nerede? Ha, buldum. Ya ama benimki.
Kuş. Kuşu ben bulamadım.
Ben buldum ikisini.
Ya oha abi.
Şimdi biri nerede ya?
Birini ben buldum da.
Tamam. Tamam. Burada.
Tamam onu ben de biliyorum görmüştüm.
Sen bunu mu istiyorsun? Bak o burada. Kuşu istiyorsanız son önünde.
Aa.
Aa.
Yusuf nasıl görmedi?
Kart bitti.
Tamam kazanan ilk önce. Birinci sen ol tamam.
Hayır puanları sayalım. Kart bitti.
Ama lan benimki bunlar mı hepsi?
Benim 4.
Aynen doğru benimki.
Hayır onlar değil.
Lan hayır daha bitmedi.
Kendi arasına koymuş.
<laughs> Tamam bunlar zaten ben onları kazanmıştım.
Koy. Hadi.
<laughs>
Zaten.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Tamam.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Ay birini buldum, birini buldum ama diğerini bulamıyorum.
Birisini buldum. Birisini buldum. Birisini buldum. Hadi ya.
Ben buldum birini.
Allah'ını seviyorsan. Allah'ını seviyorsan bana göster Allah. Allah'ını seviyorsan.
Hani nerede?
Aa, kuru yokmuş.
Birini buldum.
Yusuf sen bulamadın mı?
Burada, burada.
Ya al ya. Şimdi
Tam diğeri nerede?
Bak burada,
gösterdi ya.
Ay,
burada.
Hadi göster.
ikisi de senin ay.
Hadi hadi çıkar.
Lan 2 puanlıymış be. Al. Arkadaşlar görüyor musun?
Hu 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 hu.
Lan bakma Yusuf. Birisini buldum çok.
Birisini buldum, birisini buldum.
Ben de buldum.
Burada, burada.
Ah, lan ben de gördüm.
<laughs> Ver, ver, ver.
Tamam çıkart.
Lan doğru bir bakayım mı?
Hadi çıkart. Çıkart çıkart.
Hepsi bir puan.
Diyorum onu. Hemen çizeyim yerine.
Buldum.
Bu nerede?
İlk önce ben vurmuştum ben böyle.
Nerede? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tamam buldum.
Bitti. Nerede? Bulamadı. Göstermiyorum burada.
Ya buldum işte.
Ama sabah neyse tamam al ya.
Tamam.
Hayır senin olsun. Benim çok var zaten.
Yusuf'u bir geçeyim ya rahat.
Tamam hadi.
Son olarak üç. Lan.
Hadi hadi.
Lan ne oluyor?
Ya bir şey olmuyor hadi.
Ya şey ya kırmızı.
Hayır. Hadi ya.
Lan siyah görünmüyor, ekran görünmüyor.
Tamam boş ver göster. Oradan kopya çekiyorlar ki.
Gördün mü?
<laughs>
Ya ekran siyah görmüyor.
Ha tamam tamam.
Al, al.
Tamam oldu işte sonra. Tamam son 3 puanda kalmıştı. Ve görüyor musun? Sonra ben bunu kazanayım. Başka bir şey istemiyorum.
Tamam.
Birini buldum. Birini buldum. Diğerini de buldum.
Abi.
<laughs> Ya sabahtan beri bakıyor bir bulamadı ya. Ya aman senin bulacağın kadar bir de burada orada.
Ben zaten birisi bunu bulmuştum. Bunu da şey neydi? Bu neredeydi ya? Ha bunu da şeyini bulmuştum da son bir tane kalmıştı.
Aşağı geçti.
Ay buradaymış. Yanlış göstermişim. Bu küçükken bu büyük.
Tamam hadi birincisin sen, birincisin biliyorum.
Tamam. Hadi herkes puanlarını saysın.
Bakayım 1, 2, 3,
3, 6. Yusuf öyle değil. Arkasındaki sayılar 3, 6,
6, 6, 6, 6, 7, 8, 9, 10,
2, 1, 1, 1, 2, 2, 1, 2. Benimki 1, 2.
10. Tamam ver 10, 1, 2,
Benimki 34.
Hayır öyle değil.
4, 4, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Sen mi kal? İkinci misin?
Hı hı. Yok üçüncüyüm ben.
Benimki 35.
Oha ne?
Arkadaşlar, bugün videomuz bitiyor.
Arkadaşlar, kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün Yusuf'la oynadık. Yusuf'la bir videomuz daha vardı. O Yusuf'la daha misafir Yusuf'umuz işte.
10.
İşte onunla maç yaptık. Arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Nasıl kapatacağım?
Bay bay.